Çözümün yarattığı iki etki Belediye hizmetlerinin kalitesini iyileştirmek, saydamlık ve hesap verebilirlik ilkelerine dayalı güçlü katılımcı mekanizmalarla kapasite artırım faaliyeti. Yerel Yönetim Ofisi'nde performans, reform ve
Sayın Valim, Sayın Cumhurbaşkanı.
Belediyede uzun yıllardır farklı konularda çalışıyorduk. Kısmette bu projede yeniden çalışma oldu.
Değerli arkadaşlar, çok kıymetli bir toplantıda bulunuyoruz. Ordu'da böyle bir toplantının yapılması bizi mutlu etti. Ve bizdeki belediyecilik U N D P'nin bu projesinden çok daha önce başladı. doksan dörtlerde, doksanlı yıllarda Şükrü Karatepe Hoca ile Kayseri'de, Konya'da ve İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanımızın belediyeciliği sırasında ben de o sırada önce İSKİ'yi devralıp sonra İGDAŞ'ın başına geçmiştim. Biz orada bu programlar daha ortada yokken üç başlık halinde <clears throat> özetlemiştik. İnsan yönetimi, kaynak yönetimi, para yönetimi. Çok daha basit. Yani klasik hizmetler var, klasik belediyecilik var. Bir de modern çağın istekleri var, ihtiyaçları var. Ee, Avrupa Birliği'nin Yerel Yönetimler Meclisi üyesi olarak da bu çalışmaları ayrıca takip ediyorum ben. Şunu Ordu'da yaptık. Ee, biraz önce para, kaynak ve insan yönetimi e, üçlüsünde normal teşkilat şemasının dışında belediyenin e, yeni bir ekip daha kurduk. Yani bu ekip projelerin zimmetlenmiş uzmanlarıyla yürütülen dört tane şirket kurduk. Bunlardan bir tanesi tarım şirketi, Ortar. İkincisi turizm şirketi, Ortur. Yazılım şirketi, Oryaz. Dördüncüsü de enerji şirketi, Oren. Yani bu dört bacak üzerinde bir düzlem oluşturduk. Zaten klasik belediyeciliğin yol, su, çöp, kaldırım, bunlar zaten işin farzı genel anlamıyla. Buradaki ihtiyaçları tespit edip biz konfeksiyon yerine terzi işi elbise diktik Ordu'ya ihtiyaçlara göre. Çünkü genç bir nüfus var. Bu genç nüfusun e, bilişim çağında yazılımla buluşması gerekiyordur. Onunla ilgili güzel çalışmalar yapıldı ve şirket aktif bir şekilde çalışıyor. Ortarla'da tarımda Ordu'nun e, doğal şartlarına uygun olarak e, tarımı, hayvancılığı canlandırıp alım garantili usullerle e, meslek sahibi etmeye çalıştık. Tabii turizm, Ordu çok güzel bir yer. yüz elli beş tane destinasyon noktası var. Bunları yaylaları, kanyonları ile birlikte denizi, dağı ve iklim değişiminden dolayı da buranın başka bir cazibesi var. Bir iki yüz elli kilometrelik bir bant Antalya'dan kuzeye doğru yaklaşıyor.
Tabii burası yaşanılabilir bir bölge. Hatta bir kurtuluş bölgesi gibi maalesef addedilecek. Tabii bunun için gıda lazım. E, gıda güvenliği, enerji güvenliği gibi çok önemli. Onu oluşturmaya çalıştık. Su güvenliği önemli. Hala içme suyu kalitesinde sıkıntılar var. Onun için bu pratik olarak da bunları bu bahsettiğiniz on il arasında belki Ordu'nun da dahil edilip pratik olarak katkılarımızı sunmaya hazırız. E, dördüncüsü enerji şirketi. Orada da rüzgarımız var, işte atıklarımız var. Atıktan elektrik elde ediyoruz. Rüzgarla da, e, rüzgar enerjisiyle, güneşle de e, çok ciddi çalışmalar yapıp tesislerimizi kuruyoruz. Hem maliyet düşüyor hem temiz enerji. Yaşanılabilir bir ortam oluşturması bakımından da önemli. Zaten barajlarımız vardı. Bunları da oluşturuyoruz.
Fırsatım olmadı daha önce. Değerli dostlar, Hilmi Bey'le biz yaşıtız, aynı senenin çocuğuyuz. Üniversiteye beraber girdik, üniversiteye aynı yıllarda okuduk. O günden bu tarafa da dostluğumuz, kardeşliğimiz, yakınlığımız devam etti. Kendisinin AK Parti kuruluşunda e, araştırma konularından Ar-Ge değil mi başkanım? Ar-Ge'den sorumluydu. Biz de Cumhurbaşkanımızın görevlendirmesiyle yine bu işleri orada kendisiyle beraber çalışıyorduk. Daha sonra hükümet kurulunca e, Sayın Bakanımın ifade ettiği gibi Ömer Bey'in başkanlığında, başbakanlıkta kurulan komisyonda yerel yönetim temel kanunlarının çıkarılmasında çalıştık. Bu vesile bir hocamız vefat etti yakında, Bilal Er Yılmaz. O da bizimle çalışmıştı, Allah rahmet etsin. Yakında vefat etti. Onu da burada rahmetle anıyorum. Bütün belediyelerin hemen hemen ortalama yaptığı işler günlük olarak vatandaşın ihtiyacını karşılamak için yaptığımız yolu, altyapısı, suyu, kanalizasyonu, bunları belediyeler çok iyi yapıyorlar, çok iyi biliyorlar ama e, gelişmeler, içinde yaşadığımız çağın imkanları, teknolojisi, iletişimi, efendim, e, hızlı yaşama bizi e, bunlar yeterli hale gelmiyor artık. Böyle olunca da e, hizmetlerin e, değişen şartlara göre sürekli olarak yenilenmesi ve yeni metotlarla, bu gelişen imkanları da dikkate alarak yeni metotlarla, yeni yöntemlerle yürütülmesi gerekiyor. Böyle olunca standart çok önem kazanıyor. Bu bakımdan standart çok değerli. Artık kaldırımın nasıl yapılacağı, bordür taşının nasıl konacağı, ne kadar genişlikte bir kaldırıma hangi ağacın dikileceği, hangi yokuşta efendim yolun altyapısının nasıl olacağı, işte rüzgara göre bilmem neyin nasıl olacağı gibi bizim artık medeni bir toplum gibi davranmamız. İşte medeniyet bu zaten. Hani diyor ya Cumhurbaşkanımız çıkıyor, bugüne de çok konuşuyorlar. Bir medeniyet kuruyoruz. Vallahi medeniyet bu detayda gizli işte. Medeniyet bu detayda gizli. O detayı, o incelikleri görürseniz ondan sonra bir medeniyet yolunda adım atmış olursunuz. Yoksa tabii ihtiyaçlar karşılanıyor.
En ciddi eksikliğimizin gerçekten bir standartsızlık olduğunu görüyoruz. Malzemenin, makinanın, belli ekipmanların, bunların hepsinin standardı var ama henüz hizmetin standardı yok. İşlerin, yapılan işlerin standardı yok. Bu toplantı e, standart malzemeyle e, standartlı işler yapmamıza inşallah yol açacak. Bu yönde önemli bir çalışma. Bu nedenle değerli. E, emeğe geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum ve toplantının hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selam.
Nitelikli gruplar söz konusu. Beklentiler farklı. Hakan Bey'in bahsettiği gibi bir itfaiyecilik sisteminde ya da bir halk sağlığında çalışmalara katıldım. Standart hakikaten yok tarımda. Yani standart var memleketimize. Sayın Vali Yardımcımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız.